Kitap Yorumları Podcast'e hoş geldiniz.
Bazı kitaplar vardır, kapağını açtığın anda sana bir tokat atar. Ama bu hani şaşırtıcı bir olay örgüsünden ya da fantastik bir kurgudan gelen bir tokat değil. Bu dilin tokadıdır. Daha önce edebiyatta hiç duymadığın, sokaktan, en dipten, en filtresiz haliyle gelen bir ses duyarsın. İşte bugün seninle masaya yatıracağımız Louis-Ferdinand Céline'in Gecenin Sonuna Yolculuk kitabı tam olarak böyle bir eser.
Kesinlikle öyle. 1932'de yayımlandığında Fransız edebiyatının o süslü, akademik, kibar salonlarını resmen yerle bir etmişti. Düşünsene, yüzyıllardır kimsenin yapmaya cesaret edemediği bir şeyi yapıyor Céline.
Nedir o?
Sokağın dilini, yani halkın o argo, küfürlü, yaşayan dilini alıp edebi bir üsluba dönüştürüyor. Bu yüzden okuduğun metin felsefi bir deneme gibi değil, hayatın en çıplak, en acımasız gerçeğinin ta kendisi gibi hissettiriyor.
O zaman bu yolculukta kitabın kahramanı Ferdinand Bardamu'nun peşine takılıp, üç kıtayı kapsayan, insanı hem fiziksel hem de zihinsel olarak hırpalayan bir serüvene çıkacağız.
Hırpalamak ne kelime, resmen paramparça eden bir serüven.
Hazır ol, çünkü Birinci Dünya Savaşı'nın kanlı siperlerinden başlayıp Afrika'nın sömürgeci cehennemine
Oradan sanayi devi Amerika'nın ruhsuz gökdelenlerine,
ve son olarak da Paris'in en sefil varoşlarına uzanacağız. Bakalım Bardamu'nun bu bitmeyen gecesi bize insanlık durumu hakkında neler gösterecek?
Her şey aslında çok hani tanıdık bir sahneyle başlıyor.
Evet, kahramanımız Bardamu bir kafede oturuyor, dışarıdan bir askeri bando sesi duyuyor.
O coşkuya kapılıyor bir anda.
O coşkuya kapılıyor ve kendini orduya yazdırıveriyor. Şimdi buradaki o vatanseverlik parlaması sence en başından beri sahte bir duygu muydu? Yoksa Céline burada bize toplumun bireyi nasıl kolayca manipüle ettiğini mi gösteriyor?
Bence ikincisi çok daha güçlü bir okuma. O ilk coşku anı aslında toplumun bireye sunduğu o parlak, kahramanlık dolu yalanın ne kadar çekici olduğunu gösteriyor.
Ama çok kısa sürüyor.
Anında sönüyor. Siperlerin çamuruna ilk bastığı anda bitiyor o parlaklık. Bardamu için savaş bir anda kahramanlık destanı olmaktan çıkıp kimin kimin neden vurduğunun bile belli olmadığı devasa mekanik bir kıyım makinasına dönüşüyor.
Hayatta kalmanın tamamen şansa bağlı olduğu bir mezbaha.
Kesinlikle. Bir mezbaha.
Kitaptaki o sahneler bu anlamsızlığı insanın zihnine kazıyor resmen. Mesela etrafında mermiler vızır vızır geçerken albayın sanki parkta gezintiye çıkmış gibi umursamazca dolaşması.
Bu delilik mi yoksa rütbenin getirdiği bir gerçeklikten kopuş mu?
Tamamen bir kopuş. Ve bu kopuşun ne kadar acımasız olduğunu gösteren daha da sarsıcı bir an var. Bir astsubay havan topuyla paramparça oluyor.
Evet, o sahne.
Haber geldiğinde albayın ağzından çıkan tek bir soru var.
Ya ekmek?
İşte o an, o devasa savaş makinasının içinde tek bir insanın hayatının ne kadar değersiz olduğunu anlıyorsun. Céline sana savaş kötüdür diye bir tez sunmuyor.
Hayır, göstermiyor.
Sana parçalanmış bir bedenin karşısında ekmeği düşünen bir albayı gösteriyor. Etki bin kat daha güçlü. Çünkü bu siperdeki askerin duyduğu, yaşadığı dil.
Bu yüzden Bardamu'nun ahlakı da tamamen değişiyor. Onun için tek bir ahlaki ilke kalıyor. Ne pahasına olursa olsun hayatta kalmak, vatan, onur, kahramanlık gibi kavramlar.
Hı. Hepsi boşalıyor. Anlamını yitiriyor.
Evet.
Hatta bir yerde hapisten sağ çıkılır ama savaştan çıkılmaz diye düşünüyor. Yani esir düşmek, o anlamsız kıyımda ölmekten çok daha mantıklı geliyor ona.
Kesinlikle. Onun için korkaklık bir zayıflık değil, bir hayatta kalma stratejisi. Bu Céline'in en temel argümanlarından biri. Kitleleri ölüme gönderen kahramanlık söylemlerinin karşısına bireyin o en temel ve en ayıp sayılan içgüdüsünü, yani ölümden kaçma isteğini koyuyor.
Savaştan bir şekilde yaralı olarak kurtulmayı başarıyor ve bu kez Paris'te cephe gerisinde buluyoruz onu. Ama savaşın travması bitmiş değil. Bu kez toplumun travmasıyla yüzleşiyor. Vatanseverlikten soğumuş askerlerin kapatıldığı bir tür sinir kliniğinde. Evet ve burada savaş alanındaki o acımasız ayrım sivil hayatta başka bir biçimde devam ediyor. Ayrıcalıklılar ve diğerleri. Bardamu, cephe gerisinde hayatın tadını çıkaran, savaştan parası ya da statüsü sayesinde bir şekilde kaçmayı başarmış insanlarla karşılaşıyor.
Ve bu karşılaşmalar onda büyük bir hayal kırıklığı yaratıyor.
Hem de nasıl? Özellikle de kadınlarla olan ilişkilerinde.
Burada iki kadın karakterle olan ilişkisi çok kilit bir rol oynuyor. Amerikalı hemşire Lola ve kemancı Musyane. Bu ilişkiler onun o meşhur tespitini yapmasına yol açıyor, değil mi?
Tam olarak öyle. Lola, zengin ve idealist bir kadın. Savaşa ve kahramanlığa aşık. Bardamu'nun siperlerde yaşadığı dehşeti, onun ölüm korkusunu bir türlü anlayamıyor.
Bardamu'nun bir korkak olduğunu anladığı an onu terk ediyor.
Doğru. Musine ise daha pragmatik. Bardamu'nun aslında beş parasız olduğunu öğrendiği an onu bırakıp zengin bir Arjantinliyle gidiyor. İşte bu iki deneyimden sonra Bardamu o can alıcı cümleyi kuruyor.
Neydi o cümle?
Birbirinden çok farklı iki değişik türde insanlık olduğunu, zenginlerinki ve fakirlerinki henüz keşfetmemiştim. Bu kitabın omurgasını oluşturan bir fikir.
Yine bu klinikte tanıştığı entelektüel anarşist Pritchard karakteri de bu fikri felsefi bir zemine oturtuyor. Pritchard'ın vatanseverlik üzerine yaptığı o uzun tirat aslında kitabın manifestosu gibi.
Kesinlikle. Pritchard, vatanseverliğin, fakirleri zenginlerin çıkarları için ölüme göndermek üzere icat edilmiş mükemmel bir aldatmacı olduğunu anlatıyor. Bedava asker kavramının nasıl ortaya çıktığını.
Bayrak sevgisinin nasıl dinin yerini aldığını.
Aynen bunları söylüyor. Bu sadece bir karakterin konuşması değil, Céline'in savaş makinasına ve onu işleten toplumsal düzene yönelik en sert eleştirisi.
Evet, Paris'te de aradığı huzuru ve anlayışı bulamayınca Bardamu o klasik kaçış rotasını deniyor. Her şeyi geride bırakıp medeniyetten uzak yeni bir başlangıç yapmak.
Ama tabii ki kendini bulduğu yer Afrika'daki bir Fransız sömürgesi. Medeniyetin en çürümüş yüzünden başka bir şey olmuyor.
Hatta Paris'ten bile beter bir cehennemle karşılaşıyor.
Çok daha beter. Sömürge hayatı Bardamu'nun gözünden üç kelimeyle özetlenebilir. Sıcak, hastalık ve nefret. Oradaki beyazlar, yani sömürgeciler, bütün enerjilerini yerlerini acımasızca sömürmek ve birbirlerinden nefret etmek için harcıyorlar.
Yazarın o müthiş benzetmesiyle kendi kendilerini zehirleyerek akrepler gibi geberip gidiyorlar.
Evet, herkes birbirinden nefret ediyor, herkes birbirinin kuyusunu kazıyor.
Yönetimin aptallığı da cabası. Mesela ormanın ortasına sırf yapılmış olmak için yapılan ama kimsenin kullanmadığı ve bir ay içinde doğa tarafından geri yutulan o yollar.
Burada savaş alanındaki anlamsızlık, burada sömürge bürokrasinin anlamsızlığı olarak karşımıza çıkıyor.
Bu çürümüşlüğün tam ortasında Bardamu yine tek bildiği şeyi yapıyor.
Kaçıyor.
Ama bu kez kaçışı daha radikal. Sorumlu olduğu ticaret hanını ateşe veriyor, öldü süsü vererek bir gemiye atlayıp oradan da kurtuluyor.
Bu artık sadece hayatta kalma içgüdüsü değil, aynı zamanda etrafındaki her şeye karşı duyduğu derin bir tiksintinin ve nihilist bir başkaldırının da göstergesi. Madem her şey çürümüş, o zaman ben de yakarım diyor.
Ve o gemi onu bambaşka bir dünyaya, modern dünyanın kalbine götürüyor, New York. Afrika'nın o yatay ve çürüyen cehenneminden sonra karşısında ayakta duran kazık gibi bir şehir buluyor. Bu geçiş çok sarsıcı olmalı.
Çok sarsıcı çünkü New York onun için bambaşka bir tür yalnızlığı temsil ediyor. Afrika'da en azından nefret vardı, bir etkileşim vardı. New York ise mutlak bir kayıtsızlık.
Görünmez oluyor resmen.
Milyonlarca insanın ve devasa gökdelenlerin arasında tam anlamıyla görünmez oluyor. Kimse ona bakmıyor, kimse onu umursamıyor.
Bu, modern insanın kalabalıklar içindeki o meşhur yalnızlığının en saf hali.
Daha sonra oradan da ayrılıp sanayinin kalbi Detroit'e, Ford fabrikasına gidiyor. Burası kitabın kapitalizm eleştirisinin zirveye ulaştığı yer sanırım.
Kesinlikle. Ford fabrikasındaki montaj hattı, sanayileşmenin insanı nasıl bir makine parçasına, bir robota dönüştürdüğünün en korkunç tasviri. O gürültü, o mekanik tekrar, o anlamsızlık.
Ve işe giriş muayenesi sırasında doktorun ona söylediği o tek cümle her şeyi özetliyor.
Evet, burada yapacağınız iş açısından ne halde olduğunuzun hiçbir önemi yok.
İnanılmaz bir cümle. Yani senin bir ruhun, bir bedenin, bir geçmişin olması sistemin umrunda değil. Senden istenen tek şey o montaj hattındaki bir vidayı sıkman. Birey tamamen yok edilmiş durumda.
Tam olarak bu. Ve ilginçtir ki Bardamu bu cehennemde böyle bir anlık bir mutluluk ve insanlık parıltısı buluyor. Fahişelik yapan Molly ile tanışıyor.
Molly, belki de kitap boyunca Bardamu'yu gerçekten seven, onu yargılamadan kabul eden tek insan.
Doğru. Ama Bardamu bu sevgiye bile tutunamıyor. Çünkü tam o sırada onun karanlık ikizi, alter egosu olan Robinson yeniden ortaya çıkıyor.
Evet, Robinson savaşta tanışıp sonra izini kaybettiği karakter. Robinson'ı sadece Bardamu'nun daha dibe batmış bir versiyonu olarak mı okumalıyız, yoksa Céline'in nihilizminin kaçınılmaz sonunu mu temsil ediyor? Yani Bardamu'nun olmaktan korktuğu şey mi, yoksa aslında olmak zorunda olduğu şey mi?
Harika bir soru. Bence ikisi de. Robinson, Bardamu'nun yapmaya cesaret edemediği şeyleri yapan, ahlaki sınırları tamamen ortadan kaldırmış hali. Bardamu kaçar, Robinson ise dibe batar.
Bardamu tanık olur, Robinson eyleme geçer.
Aynen öyle. Bu yüzden Robinson'la her karşılaştığında Bardamu kendi potansiyel karanlığıyla yüzleşmek zorunda kalıyor. Robinson'ı görmek onu rahatsız ediyor ve bu yüzden Molly'nin sunduğu o basit mutluluktan bile kaçıp tekrar yola düşüyor.
Ve bu yolculuk onu başladığı yere, Fransa'ya geri getiriyor. Ama bu kez şık Paris sokaklarına değil, Rensi adında yoksul, sefil bir varoşa. Burada doktorluk yapmaya başlıyor ve bence kitabın en karanlık, en mide bulandırıcı bölümüne giriş yapıyoruz.
Kesinlikle en karanlık bölüm. Çünkü artık savaş, sömürgecilik ya da sanayileşme gibi dışsal büyük kötülükler yok.
Kötülük doğrudan insanın içinde.
Doğrudan insanın içinde. Yoksulluk, hastalık, cehalet ve ahlaki çöküntü o mahallenin her bir tuğlasına sinmiş durumda.
Bardamu'nun hastaları ya onu bir sahtekar olarak görüyor, ya vizite parasını ödememek için binbir yalan söylüyor ya da ondan imkansızı bekliyor. İnsanlığın en küçük, en bencil, en acınası hallerine tanık oluyor her gün.
Bu bölümde karşılaştığımız Henry Rule ailesinin hikayesi ise insanlığa dair son umut kırıntılarını bile yok ediyor.
Evet, o hikaye. Kendi yaşlı annelerini oturduğu evi ve birikmiş üç kuruşunu alabilmek için öldürmeyi planlıyorlar.
Ve işin en korkunç yanı bu planın toplumun her kesiminden bir şekilde destek görmesi.
Doğru. Cinayeti işlemesi için Bardamu'nun karanlık ikizi Robinson'u tutuyorlar. Hatta mahallenin papazı Peder Proteste bile kiliseye yapılacak bir bağış karşılığında bu cinayet planına göz yummayı, hatta yardım etmeyi kabul ediyor.
Bu Céline'in son darbesi. Aile, din, ahlak.
Toplumu bir arada tuttuğu varsayılan bütün kurumların nasıl içten içe çürüdüğünü gösteren korkunç bir tablo bu.
Peki Bardamu'nun bu tablodaki rolü ne? O sadece bir tanık mı yoksa daha fazlası mı?
İşte kilit nokta bu. Bardamu bu plana aktif olarak katılmıyor ama engellemek için de hiçbir şey yapmıyor, sadece izliyor.
Hatta bir itirafta bulunuyor.
Evet, bir noktada şunu itiraf ediyor. Gizliden gizliye tüm bu olup bitenin devam etmesini istediğim için suçluydum. Çünkü bu çürümüşlük onun dünyanın işleyişine dair o nihilist bakış açısını doğruluyor. Bu yüzden o masum bir kurban değil, bu karanlığın sessiz bir suç ortağı.
Kitabın sonu da bu karanlığa uygun bir şekilde hızla çözülüyor. Cinayet planı ters gidiyor, Robinson kör kalıyor. Sonra Toulouse'a gidiyorlar ve orada Robinson
Nişanlısı Madelon tarafından bir hiç uğruna vurularak öldürülüyor.
o anlamsız ölümle.
Robinson'un o anlamsız ölümüyle Bardamu aslında kendi karanlık yansımasını, kendi öteki benliğini de kaybetmiş oluyor. Yolculuk başladığı noktaya geri dönüyor. Mutlak bir yalnızlık ve anlamsızlık hissine.
Hı. Yani gecenin sonuna yapılan bu uzun yolculuğun sonunda ne bir aydınlanma var, ne bir kurtuluş, ne de bir bilgelik.
Hiçbiri yok. Sadece yorgunluk, bıkkınlık ve her şeyin beyhude olduğu hissi var. Gece bitmiyor. Sadece devam ediyor.
Gecenin Sonuna Yolculuk, kahramanı Bardamu'nun kişisel macerası gibi görünse de aslında senin de fark ettiğin gibi bütün bir 20. yüzyılın o karanlık ruhunun portresini çiziyor. Savaşların, sanayileşmenin, sömürgeciliğin ve toplumsal çöküşün sıradan bireyi nasıl ezip geçtiğini, ruhunu nasıl boşalttığını gösteriyor.
Ama kitabın asıl gücü ve devrimci yanı anlattığı hikayeden çok onu anlatma biçiminde yatıyor. Bunu tekrar vurgulamak lazım. O argo, küfürlü ritmik ve canlı dili olmasaydı bu anlattıklarımızın hiçbiri bu kadar etkili olmazdı.
Dil her şeyi değiştiriyor.
Kesinlikle.
O dil sayesinde artık duymaktan kanıksadığımız klişeleşmiş kelimelerle ifade edildiğinde hiçbir etki yaratmayan ölüm, sefalet, korku gibi temel insani deneyimler tüm o sarsıcı ve rahatsız edici gücünü yeniden kazanıyor. Edebiyatın ne kadar güçlü bir silah olabileceğini gösteriyor.
Kitabın çevirmeni Yiğit Bener son sözünde Bardamu'ya şöyle sesleniyor. Hey Bardamu, gel seninle şöyle bir dolaşalım bizim buraları. Bak bakalım ne değişmiş onca yıldır. Biz de bu soruyu sana bırakarak bitirelim bu derinlemesine incelemeyi.
Güzel bir soru.
Bardamu'nun yolculuğunun üzerinden neredeyse bir asır geçti. Peki onun tanık olduğu o karanlık geceden ne kadar uzağa gidebildik? İnsan doğasındaki o acımasızlık, o sefalet, o anlamsızlık arayışı sence gerçekten değişti mi yoksa sadece form mu değiştirdi? Eğer bu incelememizi beğendiyseniz lütfen beğen butonuna dokunun ve tabii abone olmadıysanız mutlaka abone olun. Ayrıca yorumlarınızın bizim için çok değerli olduğunu belirtmek isteriz. Başka bir derinlemesine incelemede görüşmek üzere. Hoşça kalın.